Mezarda birçok hikaye anlatılırdı. En çok bilineni de gözyaşı ustasının hikayesiydi. Kristal gözyaşları dökme yeteneğine sahipmiş. Tutkuyla gözyaşı dökebilirmiş.
It's not
Bir gün senin gerçekte kim olduğunu anlayacaklar.
Söylesene kimmişim?
Tell me I've been lied to. Crying isn't like you.
Benden uzak dur.
Bu bir tehdit mi?
Sadece bir tavsiye. Böcek.
Ben masallara hep inanmışımdır.
Say you were trying to make me
Hep bir tanesinde olmak istemişimdir.
to change today. You didn't mean to say I love
Şimdi öyleyim ama yanlış masalın içindeyim.
that you gave me, even when you felt like dying.
Peki bu hikayenin sonu nasıl olacak?